İsmailiniz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ampul tamiri yapacağız. Kata marka LED ampul çalışmıyor. Sebebi LED'ler birbirine sırayla bağlı, yani seri bağlı ve biri arızalandığında diğerlerinde yanmamasına sebep oluyor. Gördüğünüz gibi şu patlamış. Onu kazıyacağız ve lehimleyerek
diğerlerine enerji gitmesini sağlayacağız ve ampulümüz çalışacak. Kazıma işlemi bitti. Çok dipten kazımanıza da gerek yok. Üzerindeki sarı tabakayı alsanız yeterli. Lehimimizi de yapalım. Ve test etmeye geçeceğiz birazdan. Bakalım çalışacak mı? Evet, gördüğünüz gibi ampulümüz çalıştı. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.